Hikayesi, jeolojisi, geçmişi farklı bir bölüm. Bu iki kıta çarpıştığında burada dağlar oluşur. İşte bu Muş, Varto, Hınıs'tan Hakkari'ye kadar giden yuvarlak yay gibi bölgemiz, ikide bir deprem olan bölgemizin sebebi de budur. Bu bölgelerde kısmi ergimeler meydana gelir, çeşitli madenler oluşur. Elazığ'ın maden içerisindeki madenin sebebi budur. Buradaki kromitin sebebi budur. Yani resim tam oturuyor aslında. Ama bizim millet, işte Diyarbakır'da var da Elazığ'da, Malatya'da niye yoku ısraren sorduğu için bu resmi koydum. Türkiye'de işte bu halka gibi gösterdiğim yer şurası. Buralarda var. Ama bir de işte Trakya'nın havası değişik, orada var. Onun dışında çok fazla ümitlenmeyin. Allah'a çok şükür ki de yok. Olsa başımız çoktan belaya girmişti. Şimdi Türkiye'ye dönüyorum. Rakamlarla bir şey ortaya koyacağım. Hoş değil ama kendimizi hazırlamak mecburiyetindeyiz diye anlatıyorum. Türkiye krize girmek üzere. En fazla maksimum süre yedi yıl. Böyle hocalar çıkarlar, bir sürü atarlar filan. Tamam, ben de hocayım ama inanın atma şeyim çok az. Tampon bölgem çok dar. Neden biliyor musunuz? Hep sayıyla konuşuyorum. Şimdi bu, bu size ne anlatıyor? bin dokuz yüz seksen sekize kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin kullandığı elektrik miktarı hiçbir zaman elli milyar kilowatt saati geçmemiş. Ondan sonraki o tarih bin dokuz yüz seksen sekizden doksan yediye kadar giden tarih, rahmetli Özal'ın Türkiye'de büyük bir hamle başlattığı yıldır. Onun evveliyatında emeği geçenlere de kimse teşekkür etmemezlik etmez tabii. Ama zıplama noktası odur. Uçaklara kişilerin alınıp sanayinin geliştirildiği yerdir. Çünkü sanayi elektriği kullanmaktadır büyük oranda. yüzde altmışını sanayi kullanır. yüz milyar kilowatt saati geçtiğimiz yıl, o bakın bin dokuz yüz seksen sekize kadar elli milyarı geçemeyen Türkiye, ikinci elli milyar için sadece dokuz yılda tüketmiştir. bin dokuz yüz doksan yedi. yüz milyarı geçmişiz. Ondan sonraki süremiz altı yıl. doksan yediden iki bin üçe gelmişiz. Yani yüz elli milyar kilowatt saati Türkiye geçtiğindeki süre artık dokuz yıl değil altı yıl. Sonra beş yıla düşmüş. iki yüz milyarı geçtiğimiz zaman iki bin sekiz yılı beş yılda geçmişiz. Bunun zımni anlamı şu. Bundan sonraki ellileri eğer Türkiye çok büyük bir duraklama olmayacak, işte bir sebeple, e, bilinmedik bir olaylar çıkmayacaksa, bu trend gidecekse eğer, bundan sonraki elli milyarı tüketeceğimiz zaman dört yıl, ondan sonraki elli milyarı tüketeceğimiz zaman üç yıldır. Toplasanız yedi yıl.
Peki Türkiye Cumhuriyeti bunu karşılayacak noktada mıdır? Yani ben size öyle bir şey söylemeliyim ki bu kapıdan çıkıp gittiğinizde içinizde en küçük bir şüphe kalmamalıdır. Bizim Türkiye'nin ortalama tüketimi, istatistiksel bir diyagramdır bu, yedi nokta altmış altıdır. Şu dipteki şey ise, şurası ise Ecevit'tir. Şu düşüş Ecevit'tir. iki bin bir yılı. Onun dışında yedi nokta altmış altı ortalama ile gider. Yani her sene Türkiye yedi nokta altmış altı artırarak gidiyor mevcudu. Bu da Türkiye'nin kurulu düzenidir. İşte not alacaksanız bu söylediğimi alın. Kurulu düzen önemlidir. Kilowatt saat hesabı başka bir şeydir. Bu kurulu düzendir. kırk bir bin yedi yüz kırk üç nokta sekiz megawatt Türkiye'nin iki bin sekiz sonu itibariyle kurulu düzenidir. Bütün santrallerin gücüdür. Bu rakamı yirmi dört saat çarpı, önce yirmi dört ile çarpacaksınız, yirmi dört saat. Çıkan rakamı da üç yüz altmış beş ile çarparsanız bu kurulu düzenin bir yıl içerisinde üreteceği elektriği bulursunuz. Yani o elli milyar, yüz milyar, iki yüz milyar kilowatt saatler dediğim düzen. Ama biliyor musunuz bu kurulu düzen bununla çarptığımda ortaya çıkan değer üç yüz altmış milyar kilowatt saat filandır. Ama bizim fabrikalarımız böyle çalışmaz. Neden? Annenin adına bayram, babanın adına bayramdır çünkü bizde. Fabrikaları kapatmak için bir sebep ararız. Yoksa grev çıkartırız. En baba çalışan yüzde seksen beşle çalışıyor. Bizim devlet kontrolündeki hidroelektrik santrallarımız dahi yüzde yetmişle çalışıyor. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ürettiği iki yüz on milyar kilowatt saattir. Bu sene. Peki tüketimimiz iki yüz altı milyar kilowatt saat. Başa başız, farkında mısınız? Yani ben şu rakamı artıramazsam eğer, bundan sonraki yedi yılı karşılayamıyorum demektir. Tam bu esnada siyaset konuşmayı sevmiyorum bu tür toplantılarda. Bundan sonra söyleyeceğimin de siyasetle alakası yoktur. O hükümet, bu hükümet diye bahsetmeyeceğim. Yanlış karar veren Enerji Bakanı diye bahsedeceğim. Size burada her ne söylüyor isem, bütün televizyonlarda kırk dört programda bir vesileyle açık açık söyleyeyim. Hatta biraz daha ileri giderek kendisini istediği programda bu söylediklerimin aksini düşünüyorsa, tabir uygunsa düelloya davet ettim bilimsel olarak.
Öylesine yanlış kararlar vermiştir ki bizim çocuklarımızın, bizim torunlarımızın altı yılı kaybolmuştur. Bunu anlatmaya çalışacağım. Bir bakan düşünün ki bir karar veriyor. Çünkü bakanı oraya niye getiriyorlar? Baksın diye mi? Görsün diye getiriyorlar. O sadece bakacak, fantazilerini tatmin edecekse eğer doğru değildir. Bakan diyebilir ki canım benim üstümde de başbakan var, işte şöyle baskı yaptı, böyle baskı yaptı da ben o yüzden yapamadım. Canım istifa denen bir şerefli müessese de var. Baktın ki yapamıyorsun, bırakır gidersin. Çünkü Enerji Bakanlığı bir ülkenin omurgasıdır. Bırakın hükümeti. Yanlış verdiğiniz her kararın bedelini yetmiş iki milyon öder. Hükümet ödemez sadece. Şimdi bunu anlatacağım. Hani dedim ya yedi nokta altmış altı ile bir karar verilmesi lazım. Bu hesabı yaptım iki bin yirmiye kadar. iki bin yirmi yılına kadar her yıl aşağı yukarı beş milyar dolar harcayarak Türkiye'nin altmış milyar dolar harcaması lazım. Çünkü şu artış rakamları hep o yedi nokta altmış altı artırarak elde edilmiş rakamlar. Hesap bu. Çok sağlam. Peki ben bakanım diyelim. Ben ne yaptım? Öbür bakan yaptığını anlatıyorum şimdi. Fantazisini tatmin etti. Ne yaptı? Alternatifler ortaya koyacak değil mi? Ne kadar çok rüzgar konuştuk. Farkında mısınız? Rüzgar fırıldıkları geldi. İzmir Alaçatı'da gösterdik. Ne güzel dönüyor çevre vesaire. O kadar çok toplantı yaptık. Söylemedik, laf bırakmadık. Şimdi geriye döneyim. altı senede biliyor musunuz? Bu rüzgar fırıldaklarından, rüzgarlardan kurulu düzene lütfen bir bakın. üç yüz elli dört megawatt. Kurulu düzenimiz ne kadar? kırk bir bin yedi yüz kırk üçten üç yüz elli dört megawatt altı senedir boşa konuşmuş. O çok ısıtır yalnız bizi. Ben zaten çok terliyorum, buradan da geliyor. Lütfen başka tarafa ya da kapatın.
Tamamen kapatalım.
Evet. Yani bana bir kastınız varsa bilmiyorum. Evet. Terlemeye başladım çünkü şuradaki bile çok ısıtmaya başladı.
Ha, cama mı çevir?
Şimdi bir karar veriyorsunuz, altı sene geçiyor. üç yüz elli dört megawatt. Ve biliyor musunuz Türkiye'de bu rüzgarı kullanabileceğiniz yerler haritada şu kırmızı olan yerlerdir. Şuralardır. Şuradaki Ecemiş fay hattıdır. Bir başka fay hattı buradadır. Kuzey Anadolu fay hattıdır. Rüzgar burada fazladır. Dağlarda, tepelerde. Bir de şu Doğu, Güneydoğu Anadolu'nun kesişim yeri. Dağların yüksek olduğu yer. Türkiye'nin her tarafında bunu kullanamazsınız.
Size çok ilginç bir şey daha söyleyeyim. Bir hesap çıkartmışlar. Türkiye'de kırk sekiz bin megawattlık rüzgar var. Yani işte dağdaki kuş. Ve bunun için lisans ön talebi toplamışlar. yetmiş iki bin megawattlık. Enerji Bakanlığı'nın ciddi